Tören vakti yaklaşıyor. Lütfen herkes mabedin içine girsin.
Tören vakti yaklaşıyor.
Birkaç dakika sonra törenler
Alo.
E, alo Suraç.
başlayacaktır.
A, Sandiya.
Mabede gelen bütün katılımcıları
A,
Beni çok dikkatli dinle.
tören için toplanmaya davet ediyoruz.
O, o terörist.
Birkaç dakika sonra törenler başlayacaktır.
terörist mi?
Mabede gelen tüm katılımcıları tören için toplanmaya davet ediyoruz.
Puskar polisinin takip ettiği terörist. Kim, kim biliyor musun?
Sandiya ne diyorsun sen? Biraz daha yüksek sesle. O terörist kimmiş?
Suraç, sesini alçalt.
Sandiya. Sa- Sandiya dinle. Daha yüksek sesle söyle.
Suraç, o terörist aslında Rajkumar'mış.
Ne Raç?
E ve, e ve o Çaturi'yi de o kaçırmış. Suraç, ne pahasına olursa olsun onun mabede girmesine izin verme. Durdur onu Suraç. Mabedin içine girmesine izin verme. Duyuyorsun değil mi?
Ben anneme haber vereceğim. Kimse onun yanına yaklaşmasın.
Ha dur dur. Dur bakalım. Ben geçeceğim. İzle önce. Ben çıkacağım. Ha. Ha, hayır olmaz. Ben çıkamam. Benim kıyafetim kirlenir. Sen devam et hadi.
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam hadi.
Tören vakti yaklaşıyor. Lütfen herkes mabedin içine girsin.
Hadi hadi. Törenlerden sonra tören tatlısı yeriz.
Oyunun sona erdi Rajkumar. Ben seni kardeşim gibi sevdim. Ama sen beni kendi evimde sırtımdan bıçakladın. Şehrime saldırma planları yaptın. Üstüne üstlük Çaturi'yi kaçırdın. Neden yaptın bunu? Söyle!
Çünkü benim görevim buydu. Ben görevim için her şeyi yaparım.
Görevin binlerce masum insanın kanını dökmek mi? Bu kalabalıkta birçok insanın yakını var. Onları öldürünce için rahat mı edecek? Söyle. Ailenin başına böyle bir şey geldiğini duysan ne yaparsın? O insanı affedebilir misin? Söyle!
Neden olmasın? Bugün bu kalabalıkta annem olsaydı, ailem olsaydı yine umurumda olmazdı. Ölümleri bir işe yarardı.
Doğru söylüyorsun. Senin gibi bir alçak kimsenin yakını olamaz. Senin gibi kendi ailesine değer vermeyen bir insan için neden zahmete gireyim ki ben, Rajkumar? Günahlarının cezasını mutlaka çekeceksin. Ve bu cezayı çekmeni ben sağlayacağım. Hadi! Yürü! Gel! İnsan kılığına girmiş bir şeytan mutlaka cezalandırılmalı.
Beni yakalamak o kadar kolay değil. Doğru söylüyorsun. Ben kimsenin bir şeyi değilim. Nasıl kardeşin olayım? Çok büyük bir hata yaptım ve benim yoluma çıktın. Tam üç aydır bu görevi başarıyla tamamlamak için yapmadığım şey kalmadı. Görevi tamamlamak için kalacak bir yere ihtiyacım vardı. Bu yüzden sizin evi seçtim. Çünkü biliyorum ki bayramın ilk günü mabette tören tatlılarını senin dükkanın hazırlayacaktı. Her şey yolunda gidiyordu. Ama sonra araya eşin Bayan Sandiya, o girdi.
Polis de bir olup beni yakalattırmaya çalıştı. Ve bugün yakalanacaktım. Ama neyse ki şans benim yanımda. Seninle kişisel bir husumetim yok. Sen iyi bir insansın. Ben ne dersem onu yaptın ama yoluma çıkarak sen büyük bir hata ettin. Aslında zaten ölecektin. Ama tek fark şu. Sen de patlamada ölecektin ama şimdi benim kurşunumla öleceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.